Merhaba arkadaşlar, dostlar. Yeni bir videoyla karşınızdayız. Bu geceki 20.11.2022, yani 20 Kasım 2022 tarihli NBA maç tahminlerini vereceğiz. Tabii ki bundan sonra da elimizden geldiği kadar yarın açılış olacak. Yarın 20'si Dünya Kupası açılışı da olacak. Onun da biraz tanıtımıyla beraber, videosuyla beraber, tahminiyle beraber tek maç olacak yarın Dünya Kupası'nda, ama yine de o maçın tahminini ve biraz takımların tanıtımıyla beraber size bir video yapmaya çalışacağız. Öncelikle tabii ki bu gece oynanacak olan NBA videosu gelecek. Onu yapıyoruz şu anda. Maçlara geçmeden önce dünkü yaptığımız videoda kıl payı son saniyelerde Orlando'nun attığı bir üçlükle Chicago Bulls'u yenmeyi başardılar. Ve fullumuz böyle kaçtı. Full çekmiş olacaktık. 4'te 3 tutturduk. Cleveland Charlotte maçında Cleveland yener dedik. Yendiler 10 sayı farkla. Chicago Bulls Orlando, Chicago yener dedik. Son saniye üçlüyle Orlando bir sayıyla yenmeyi başardı. Tek gelmeyen maçımız buydu. Memphis Oklahoma maçında 227 üst olur dedik. O da gelmiş oldu. Golden State Warriors New York Knicks, Golden State Warriors kazanır dedik. O da gelmiş oldu. Yani 4'te 3 tutturduk. Doğru seçimleri yapıp doğru kombinleri yapıp kazanan arkadaşları tebrik ediyorum. Dediğim gibi kıl payı full'ü kaçırmış olduk. Abone olmayan arkadaşlar abone olsunlar. Beğenilerinizi bekliyoruz. Sorularınızı, yorumlarınızı elimizden geldiği kadar cevaplamaya çalışacağız. Elimizden geldiği kadar size destek olmaya çalışacağız arkadaşlar. Bildirimlerinizi de açın, unutmayın. Çünkü bazen daha geç yükleniyor videolar, bazen daha erken. Ona göre karşınızda olup izleyebilirsiniz diye bildirimleri açmanız önemli. Tabii ki beğeni ve yorumlarınızı da bekliyoruz. Başlıyoruz bu geceki videoyla. Bu gece toplamda 5 maç var. Aralarından 4 maçı seçip size vermeye ve kısa yorumlarda bulunmaya çalışacağım. İlk maçımızla başlıyoruz. Atlanta Hawks Toronto maçı. Toronto tarafında Pascal Siakam bu maçta oynamayacak. Atlanta tarafında ise Trae Young'la Dejounte Murray iyi bir uyum yakalamışlar gibi gözüküyorlar. Bazı maçlarda iyi bir galibiyet alıyorlar. Bazı maçlarda kaybedebiliyorlar. Ama uyumları iyi gibi gözüküyor. Etkili oynamaya başladılar. Yavaş yavaş serilere de geçecekler. Tabii ki Toronto'da da Siakam olmasa da Scottie Barnes, Anunoby, Gary Trent Jr. ve tabii ki Van Vliet gibi oyuncular var. Onlar da etkili oynuyorlar. Kolay bir maç olmayacaktır ama Atlanta kendi evinde zor olsa da zorlanacaktır. Ama bu kez Trae Young'ın bir patlama yapıp fazla sayı atacağını düşünüyorum. Trae Young bir patlayacaktır ve Atlanta zor da olsa burada kazanacaktır. 1.45 orandan Atlanta'nın galibiyetini öneriyorum. Üst falan önermiyorum. Atlanta tarafına gidin. Siakam olmadan hem pivot noktasında Atlanta biraz üstünlük sağlayacaktır. Trae Young'da olağanüstü bir oyun çıkarmasını bekliyorum Dejounte Murray ile birlikte ve bu maçı kazandıracaklardır. 1.45 orandan alabilirsiniz. Dediğim gibi Trae Young 26 sayı üstünde atar ve Toronto tarafında ise Anunoby 18 sayı üstünde atar. Anunoby'nin de üst baremini deneyebilirsiniz. Geliyoruz ikinci maça. İkinci maç Philadelphia 76ers Minnesota maçı. Burada iki dev karşı karşıya gelecek. Defansta da güçlü olan, ofansta biraz daha güçlü olan Joel Embiid karşısında Rudy Gobert'i görecek. Rudy Gobert karşısında ne kadar etkili olacağını göreceğiz. Son dönemlerde Joel Embiid'in formda olduğunu görüyoruz. Fazla sayılar üretiyor. İyi bir şekilde maçları kazandırmayı başarıyor. Philadelphia takımına son olarak Antetokounmpo ile karşı karşıya geldi Milwaukee ile ve Milwaukee'yi yenmeyi başardılar. Joel Embiid ve tabii Tyrese Maxey'in ikilisinin etkili oyunuyla beraber. Burada bu maçta Tobias Harris'in dönme durumu var ama kesin değil. Oynamaması da büyük ihtimal. Ama Philadelphia 76ers kendi evinde Minnesota'ya iyi bir şekilde kazanmayı deneyecektir. Joel Embiid yine etkili oynayacaktır. Karşı taraftaki üçlüye karşı Karl Anthony Towns, Anthony Edwards ve Rudy Gobert'e karşı etkili olmaya çalışacaktır. Tyrese Maxey tabii ki De'Anthony Melton gibi oyuncularla birlikte Niang falan filan say say bitmez. Burada tarafa gitmenizi önermiyorum. Çünkü karşı tarafta o üçlünün ne yapacağı da belli olmuyor bazı maçlarda. O yüzden burada taraf önermiyorum. İsteyen yüksek orandan Philadelphia'nın kazanmasını deneyebilir ama ben burada size üst önereceğim. Bu maç bir şekilde üste çıkacaktır. 215 sayı üst baremini 1.60 orandan alabilirsiniz. Uzatmaya kalma durumu da var bu maçın. O yüzden üstün gelmesini bekliyorum. 215 sayı üst baremi. Joel Embiid 34 sayı üstünde atar. O da olağanüstü bir maç çıkartmasını bekliyorum fazla sayılar atarak. Karşı tarafta ise Anthony Edwards 21 sayı üstünde atar. Onun da üst baremini kullanabilirsiniz. Geliyoruz 3. maçımıza. 3. maçımız Portland Trail Blazers Utah Jazz maçı. Utah Jazz enteresan sonuçlar almaya devam ediyor. Bazı maçlarda artık kaybetmeye başladı. Ama yine de etkili oynuyorlar maçlarda ve çoğu maçları da kazanmış durumdalar. Yüksek seviyede tutuyorlar kendini. Orada tabii ki Markkanen, Jordan Clarkson, Conley, Olynyk gibi oyuncular kendilerini gösterip iyi transferler yapmak için etkili bir şekilde oynuyorlar. Etkili bir şekilde maçta kazanıyorlar. Portland'da ise bu yıl değişiklikler var. Yani McCollum'un yerine Simmons etkili oynuyor. Lillard'a yardımcı oluyor. Tabii ki bu takımın lideri her zaman Lillard'tır. Oraya eklenen Jerami Grant ve Josh Hart ikilisi de etkili maçlar çıkartıp Portland'da iyi şekilde maçlar kazandırıyor. Tabii ki Yusuf Nurkic'in yedeği Eubanks da gençliğinle yedekten gelip etkili maçlar çıkartıyor bazen ve iyi bir şekilde oynuyorlar. Portland'da üst seviyelerde bir takım. Burada kendi evinde oynayacakları bu maçta Damian Lillard coşacaktır. Onun coşkusuyla beraber Portland kazanabilir. Ama Utah Jazz her zaman gözü korkutan bir oyun oynadıkları için burada size taraf bahsi önermeyeceğim. Burada üste gidin, 226 sayı üst baremini 1.60 orandan alın. Utah Jazz serbest oynadığı için pek hedefleri olmadan hedefleri transfer yapmak olduğu için etkili oynuyorlar, serbest oynuyorlar. Kazansalar da kaybetmeseler de fazla sayı atmaya çalışıyorlar. Tabii ki Portland kazanmak istiyor. Kazanması için de cevap vermesi gerekecek. Bu maç üste gidecek. 226 sayı üst baremi 1.60 oran. Portland tarafında dediğim gibi Damian Lillard burada bir patlama yapacaktır. 26 sayı üst baremini ondan alabilirsiniz. Ve Markkanen 20 sayı üstünde atar. Bu iki oyuncunun üst baremlerini kullanabilirsiniz. Geliyoruz dördüncü maça. Dördüncü maçta Los Angeles Clippers San Antonio Spurs maçı. Burada Clippers tarafında Paul George oynayacak. Bu maçta Kawhi Leonard'ın da oynaması bekleniyor. Bu ikili oynadığı zaman zaten Clippers bambaşka bir takım haline geliyor. Kawhi Leonard her ne kadar hazır olmasa da, tam olarak %100 olmasa da yine de etki gösteriyor ve San Antonio Spurs karşısında kazanacaklardır. Artık devamlı kazanmaları gerekiyor. Üst seviyelere çıkmaları gerekiyor. Los Angeles Clippers San Antonio Spurs'ı yener. Burada en az bir 3.5 handikaplı 1.40 orandan tabii ki istediğiniz handikapı kullanabilirsiniz. Los Angeles Clippers kazanır diye size öneriyorum. Sağlam olarak bunu oynayabilirsiniz. Paul George'la Kawhi Leonard'ın beraber oynadığı bir durumda tabii ki Marcus Morris, Reggie Jackson ve diğerleriyle birlikte bu maçı kazanacaklardır. Oyuncu yüz baremlerine gelince Paul George 24 sayı üstünde atar ve Devin Vassell 20 sayı üstünde atar. Bu iki oyuncunun üst baremlerini kullanabilirsiniz. Böyle yaptığımız 4 tahminden sonra öne çıkartacağımız ikili olacak. Her zaman yaptığımız gibi ikili de şöyle oluyor arkadaşlar. Philadelphia 76ers maçı Minnesota ile birlikte tarafa gitmeden burada 215 sayı üst baremini alabilirsiniz. 1.60 orandan Philadelphia kendi evinde zorlu Minnesota rakibi karşısında elinden geldiği kadar kazanmaya çalışacaktır ve bu maç üste gidecektir. Çünkü karşı taraftaki üçlü de cevap verecektir.
215 sayı üst baremi 1.60 oran öne çıkarttığım bu maç. Ve ikinci maçımız da Los Angeles Clippers San Antonio Spurs maçı. Clippers kazanır. En az 3.5 handikaplı, en az 4 sayı farkla kazanacaktır 1.40 orandan. Bu ikiliyi kombin ederseniz yine 2 ve üzerinde oran oluşturmuş olursunuz ve iyi bir şekilde kazanma şansı elde edersiniz arkadaşlar. Oyuncu yüz baremlerinde ise üçlümüz şöyle olacak. Atlanta Toronto maçından Trae Young 26 sayı üstünde atar. Portland Utah maçından Damian Lillard 26 sayı üstünde atar ve Los Angeles Clippers San Antonio Spurs maçından Paul George 24 sayı üstünde atar. Bu üçlüyü kombinleyip iyi bir şekilde 5 orandan kazanma şansı elde edersiniz arkadaşlar. Tabii ki isteyen dörtlülerde, ikilerde yapabilir. Her zaman dediğim gibi son karar size aittir. Kendi seçimlerinizi yapın. Kendi kararlarınızı alın ve sonra kazanıp kaybettiğinizde fazla pişman olmazsınız arkadaşlar. Bu videomuz da böyleydi. Herkese bol şanslar diliyorum. Herkese iyi kazançlar diliyorum. Tekrar ediyorum, abone olmayan arkadaşlar abone olsunlar. Bildirimlerinizi açmayı unutmayın ki video karşınıza çıkabilsin. Beğenilerinizi bekliyoruz. Yorumlarda sorularınız ne konuda olursa olsun sorularınızı bekliyoruz. Elimizden geldiği kadar cevaplamaya çalışacağız. Bol şanslar, iyi kazançlar. Hoşçakalın.